Bundan bir süre önce muhtemelen Temmuz ayında, hani gerçek niyetini saklayın diyor ya, bundan bir zaman önce muhtemelen Temmuz ayında CHP Genel Başkanı Özgür Özel ne demişti? Hatırlayacaksınız tahmin ediyorum. Suriye'ye gideceğim, Esad'la görüşeceğim demişti. Bir aksilik çıkmazsa diye ilave etmişti. Artık gitmesine gerek kalmadı. Artık Esad Suriye'de değil. Orada gidip görüşecekti. Oraya kredi bulacaktı. Orayı ayağa kaldıracaktı. Herhalde bu görevi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne verdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi oraya yatırım yapacağını, orada insanların refahını artırmak için katkıda bulunacağını söyledi. Özetle Sayın Özgür Özel'in zaman zaman söylediklerinden hareketle en son seçimi 8 milyon farkla 2, 5, 6, 8 ifade bu şekilde 2 milyonla değil 5, 6, 8 milyonla kazanacaklarını söylediklerinde ben bundan sonraki süreçte görüyorum, anlıyorum ki herhalde 8 gelecek zamanda 15, 18, 20, 25, 30 gibi gidecek. Ama dikkat etmesi gereken bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki seçmen sayısını geçmezse iyi olur kanaatindeyim. Özellikle de Sayın Donald Trump'ın Türkiye'ye karşı ve Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı özellikle övgü dolu sözlerine utanıyorum demesi de gerçekten kelimenin tam manasıyla ülkesine olan sempatisini ortaya koymuştur.